Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok kısa bir sürede hoverboard sürmeyi öğreteceğim. Hoverboard hakkında bazı tüyoları da konuşacağız. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi size hoverboard hakkında bazı teknik bilgiler vereceğim. İlk olarak kilosuyla başlayalım. Bu hoverboardlarda 120 kiloya kadar binme sınırı var. Yani hoverboardlar 120 kiloya kadar taşıyabiliyor. İkinci olarak hoverboard'un açıp kapama yerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkasında iki tane boşluk var. Alta doğru çökük iki tane boşluk var. Bu boşluk hoverboard'u açıp kapatıyor. Bu boşluğa tıkladığınız zaman şarj aleti olduğu kısımda yeşil bir şey yanar ve açıldığını gösterir. Kapatmak için de yine aynı tuşa basarak kapatabilirsiniz. O zaman da ikisi de yanmaz, yani ışıkları kapanır. Üçüncü olarak ise size biraz şarjdan bahsedeceğim. Şarjı takmak için yine açıp kapama düğmesinin yanında bulunan bu yere şarjı takıyoruz. Daha sonrasında şarjı da prize takıyoruz. Şarjın ortasında dikdörtgen bir şey var. Orada şarjın takılıp takılmadığı belli oluyor. Eğer kırmızı yanıyorsa takılmıştır. Ama ışığı yanmıyorsa takılmamıştır şarja. Şarj olma süresi en fazla 3 saat. 3 saatten fazla takılırsa hoverboard yanabilir. O yüzden bu çok önemli arkadaşlar. Ve şarjı bittiğinin göstergesi de şu. Burası mesela sürüyorsunuz açık. Burası yeşil yanıyor. Birden burası kırmızı olur. O zaman şarjı bitti demektir. Ve arkadaşlar eğer şarjı bittiğinde, yani orası kırmızı yandığında sürmeye devam ederseniz hoverboard sizi atabilir. Yine sürmeye devam ederseniz alttan titreşim verir artık. Yani o zaman sürmemenizi iyice anlatır size. Yani ve bunu sürmek de çok tehlikeli olur eğer şarjı bitikken sürerseniz. Ve şarja taktığınızda da yine hoverboard'un burası da turuncu yanar. Şarj da bu kadar arkadaşlar. Yani bunlar da hoverboard'un teknik bilgileri. O zaman şimdi inip binmeyi göstereceğim. Arkadaşlar bu vereceğim tiyoları hoverboard sürmeyi bilmeyenler, biraz bilip şekil yapmak isteyenler, hız kontrolü yapmak isteyenler herkes izleyebilir. Hadi binmeye geçelim. Şimdi inip binme ve dengeyi göstereceğim arkadaşlar size. İnip binerken ilk olarak şarj aletinin yanında bulunan Yere ayağımızı basıyoruz. Çünkü eğer bu tarafa ayağımızı ilk basarsak hoverboard kendi etrafında dönmeye başlayabilir ve sizi düşürebilir. Bu ayağımızı koyduktan sonra ise diğer ayağımızı koyarak biniş yapmış oluyoruz. İnmek içinse arkaya doğru, asla öne doğru değil. Bu da yine sizi öne doğru düşürmenizi sağlar. Arkaya doğru tek adımlarla arkaya doğru iniyoruz. İniş de bu şekilde. Şimdi hoverboard'un temel kuralı bu. İkinci temel kuralı ise hoverboard'da dengede durmak. Daha sonrası şekillere giriyor. Hoverboard'da dengede durmak için ayaklarımız sabit. Böyle bu şekilde duruyorsunuz. İlk dengeyi öğreneceksiniz binmeden sonra. O zaman da hoverboard'un temel kurallarını öğrenmiş ve artık sürme aşamasına geçmiş oluyorsunuz. Temel kuralı da bu şekilde. Arkadaşlar şimdi size cihazda daha iyi dengede durabilmeniz için yapmanız gerekenleri ve yapmamanız gerekenleri anlatacağım. İlk olarak cihaza asla dizlerimiz kırık bir şekilde binmiyoruz. Dümdüz biniyoruz, yoksa bu sizi düşürebilir. İkinci olarak cihazımızdaki bu iki bölgeye asla bir şey koymuyoruz veya ayağımızla asla basmıyoruz. Bu da cihazı bozabilir. Üçüncü olarak ise pedallere de asla hiçbir şey koymuyoruz. Hiçbir cisim koymuyoruz. Bunlar da yine hoverboard'u bozabilir. O zaman şimdi düz ve temel sürüşe geçelim. Şimdi düz sürüşe başlıyorum. Şimdi arkadaşlar dönüş hareketlerini göstereceğim size. İlk olarak sağa ve sola dönmeyi göstereceğim. Sağa dönmek için ağırlığımızı sağa vererek sağa dönebiliriz. Şimdi ben ağırlığımı sağa vererek sağa döneceğim. Bu şekilde ağırlığımı sağa vererek sağa döndüm. Yine aynı şekilde sola dönmek istiyorsam da ağırlığımı sola verip sola döneceğim. Ağırlığımı sola verdim ve sola döndüm. Sağ sola dönüş hareketleri de bunun gibi. Şimdi kendi etrafımda dönmeyi göstereceğim. Bu da yine sağ sola dönmeyle aynı şekilde. Sağdan eğer kendi etrafınızda dönmeyi istiyorsanız sağa ağırlık veriyorsanız, soldan dönmek istiyorsanız sola ağırlık veriyorsunuz. İlk olarak sağdan dönmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi sağdan döndük. Bir de soldan dönelim. Ve soldan da döndük. Evet arkadaşlar, şimdi ise size yuvarlak çizmeyi göstereceğim. Yine sağ solayla aynı şekilde.
Bu da bu şekilde. Şimdi size gidiş ve gelişteki dönüşleri göstereceğim. Bu da yine aynı taktikle. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi düz ve uzun sürüşe geçelim. Şimdi düz bir şekilde gidiyoruz. Ve dönüşümüzle yine düz yolumuzda gidiyoruz. Şimdi geriye doğru gitmeyi göstereceğim arkadaşlar. Geriye doğru giderken ağırlığımızı arkaya doğru vereceğiz. Birazcık arkaya doğru eğileceğiz ama asla dengemizi bozmayacağız. Düz bir şekilde kalarak arkaya eğileceğiz. Hoverboard'daki bir temel kural da dümdüz durmaktır. Vücudumuzu eğmemektir. O zaman ağırlığımızı arkaya vererek ve vücudumuzu bozmadan arkaya doğru gidiş gösterelim. Arkaya gidiş de bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi size hızınızı nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Hızınızı kontrol etmek için eğer hızlı gitmek istiyorsanız kendinizi öne vereceksiniz. Öne verdiğinizde hoverboard otomatikman hızlanacaktır. Bu şekilde hızlı. Eğer yavaş gitmek istiyorsanız ise ağırlığınızı düz olarak, yani normal bir şekilde düz bir şekilde durarak koruyabilirsiniz. O zaman da yavaş bir şekilde gidersiniz. Hız da bu şekilde kontrol ediliyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Size hoverboard hakkında göstereceğim tiyoları gösterdim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.